Kıyamam ben sana. Ne işin var yol kenarında? Hadi gel bin arabaya. Alara'cığım, canım benim.
Senden nefret ediyorum. Neden yaptın bunları bana ya?
İyiliğin için.
Bu mu iyilik? Ya elime bak. Babam arabamı aldı, kartlarımı aldı, telefonumu aldı. Kaldım böyle.
Ben varım. Ben her yere taşırım seni. Her şeyi alırım.
Bak ben seni en yakın arkadaşım zannettim. Güvendim ya sana. Bu muydu karşılığı?
Ben seninle arkadaş olmak istemedim ki. Ben seninle sevgili olmak istedim Alara.
Ben sana umut mu verdim? Arkadaştan öte mi davrandım? Allah Allah, arkadaşım da olmasaydın o zaman.
Senden ayrı kalamazdım. Sen beni hiç fark etmedin. Gittin o <laughs> peşinden koştun.
Doğru konuş.
O senin kıymetini anlayabilir mi? Ben senin için her şeyi yaparım. Herkesten vazgeçerim. Ateş senin için ne yaptı? Ha? Ne yapabilir ki?
Daha ne yapabilir? Bütün dünyayı karşısına aldı.
Ya bırak ya. Neyi aldı? Artistlik onun hayatı. Ben senin için kötülük yapmayı göze aldım. Kimsenin gözünün yaşına bakmadım. Sabah Ateş annesinin yanında kuzu kuzu dolaşıyordu.
Ya hiçbir şeyden haberin yok.
Asıl senin hiçbir şeyden haberin yok Alara. Ben sana gerçekten aşığım. Ve bunu bir gün anlayacaksın.
Tamam Uzay. Ben seni buraya nefretimden çağırdım. Tokadını yedin, şimdi gidebilirsin.
Dur. Bin arabaya götüreyim seni.
Hayır, bu şartlar altında mümkün değil, olmaz.
Tamam, ne şartlarda olacaksa ben varım.
Arkadaşımsan arkadaşım gibi davranacaksın. Önce kendini bana affettirmen lazım. Öyle aşk meşk de yok.
Tamam, dediğin gibi olsun. Sen ne istersen onu yapacağım.
Eğer sözümden çıkarsan yüzümü unut.
Söz.
Her dediğimi kabul edeceksin.
Etmedik mi? Ederiz.
Klimayı aç.
Emrin olur.